Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Max'i Bronze iki yapmaya çalışacağız. Yapacağız değil, çalışacağız. Tek hesaplaşmaya hemen giriyorum. Hiç vakit kaybetmeden Max'le tek hesaplaşmaya giriyorum. Bugün bir tek Max oynayacağız çünkü Max'i Bronze iki yapacağız. Yani mantık. Zaten Max'i yapacaksak. Neyse, deneyeceğiz işte Max'i Bronze iki yapmaya. Umarım başarabiliriz. üç tane Hank varken. Önemli olan bizim için ilk dörde girebilmek, çünkü ilk dörde girince veriliyor bronz şeylerinden. Yani seviye atlanıyor. Evet, aldım Edgar'ı. Hemen şuradan kutuları arıyorum. Max'i Bronze iki yaparsak çok iyi olacak. Çünkü şu an Leon'u açmaya çalışıyorum ve Bronze üçte yüz şey geliyor. Neydi adı? İşte şey ya, anladın siz. O işe yarıyor ya karakter açmak için. On, onusundan geliyor. Onu senden geliyor. Hayır hayır hayır. Git. Kötü kız. Aha, altı olacak. Ay, yedi. Ben artık yedi yüküm. Senden çok daha iyiyim. Hadi bakalım. Hayır. Hayır. Aksesuarı bitmiş. Aksesuarı kalmadı. Oley. Bir birincilik aldık bile. Bir birincilik cepte. Daha çok var. dört yüz elli sekiz. Bugün tam yapmayacağız ama deneyeceğiz yapmayı. Yani bayağı yol kaddet ka, nasıl deniyorsa işte onun ondan. Bayağı yol varacağız. altı yüz ya da beş yüz elli yapmak istiyorum. Hayır. Kaç. Ya karşıdan niye bizim bu tarafa geliyorlar? Sizin taraf karşı taraf ya. Sizinkiler karşıda. Ve çok kötü oynadım ya bu oyunu.
İlk dörde de giremedik zaten. Yedinci mi sekizinci mi ne olduk? Neyse, hızla devam ediyoruz. Motivasyonumuzu kaybetmiyoruz. İnşallah o yapacağız ve de başaracağız. Güveniyorum ben. Arkadaşlar bu arada Ares Nani gelmiş. Hmm. Yeni kostüm olarak. Acaba düşünüyorum ki hiç sanmıyorum ama em, Supercell Kurban Bayramı ile alakalı bir şey yapar mı? Güncelleme. Sizce yapar mı? Yapmaz değil mi? Bence de. Ben bence yapacağını hiç sanmıyorum ama yaparsa güzel olabilir. İnek inek karakter <laughs> düşünsenize. Ama neden olmasın yani? Karga var. İnek de olur. Sonuçta kargası var. İneği de olsun. İneklerin ne suçu var? Pardon da yani. Yine he, ilk dörde girdik bu sefer ya. İneklerin bir suçu yok. O yüzden ineklerin de olmalı diye düşünüyorum. Yani ben öyle düşünüyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Bence güzel olur. Gayet güzel bir fikir. Girdik ikinci ele de. Bu sefer ortada şey yok. Akılsız. Saf. Saf adam. Ben kaçar. Hızlı gidiyorum. Şunu almalıyım. Hayır hayır hayır. Hiç şu an umurumda değil o. Ölmek istemiyorum şu anlık. Şu anlık tek isteğim ölmemek. Arkadaşlar biraz sustum, özür dilerim çünkü korkuyorum. Her an ölebilirim. Ha! Hayır. Sorun yok, ilk dörde girdik. İlk dörde girdik. Ama on yedi on yedi niye geliyor ya? Çok az. on yedi on yedi gelirse böyle biraz zor olur. Arkadaşlar ben Leon'u açtıktan sonra mücevherlerimi de ona biriktiriyorum. Tim ay neydi ya? Aa, adını unuttum. Heh, Dinozor Leon'u almayı düşünüyorum. Dinozor Leon iyi olacak. Dinozor Leon'u seviyorum. Çok güzel bir kostüm.
Buradan sonra da Piper'i açmayı düşünüyorum. Piper. Oradan sonra da büyük ihtimalle M R P. Gerçek adı M R P değil ama işte ben M R P diyorum. mister P. Neyse işte. Onu. Hemen şey biraz konu dağılmışken Ares Nani'yi de gösterelim. Nerede? Nani? Şöyle bir kostümü gelmiş. Şöyle bir şeyi var. Ben de Nani olmadığı için <clears throat> alıp deneyebilirdim sizin için. Ama bende Nani yok, o yüzden. Zaten şöyle bir atış var. Zaten de çok pahalı. Kılıç atıyor. Üç tane kılıç. Şöyle. Hemen şöyle bir özel gücünü de gösterelim. Özel gücünü de böyle anlayamadığım şekilde kask ve kılıç dönüyor. Böyle de çarpıyor. Böyle bir karakter. Neyse biz hemen vakit kaybetmeden iki el daha atalım belki bir iki el daha. Zaten bir iki el daha attıktan sonra beş yüz ya da beş yüz on, beş yüz on iki gibi bırakırız. Video çünkü biraz boş yaptık. Bayağı uzadı. on on iki dakikalar, on dakikalar gibi bırakırız. Hemen şöyle karşıdaki adamı hayır arıyorum. Hayır, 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 hayır. İstemiyorum. Gerçek anlamda, gerçek anlamda istemiyorum. Hayır. Olamaz ya. Arkadaşlar öldük arkadaşlar. Çok kötü saldırdı adam. Hemen bir daha şansımızı deniyoruz. Bu eli kazanacağımı düşünüyorum. Az önceden akıllanmadım desem. Çünkü ben akıllanmıyorum genellikle. Hayır, hayır. Ben ne yaptım? Ben çok safım değil mi? Var bende bir saflık. Böyle giderse kasamayacağız arkadaşlar. Çok uzun sürüyor. Daha dört yüz doksan iki. Bu yüzden şimdi dikkatimi topluyorum. Topluyorum. Ve bu eli yeniyorum. İnşallah. Herhalde. Galiba. Yeniyorum. Olabilir.
Yani buraya yeneceğimi düşünüyorum. Bu sefer çok şanslıyım. Yani kendimi öyle hisset- hissediyorum. Öyle hissettiğimi hissediyorum. Bu eli yeneceğim. Hadi bakalım. Hemen ben ondan önde olarak üç yükle başlayayım. Sonra oradaki Bonnie'yi öldüreyim. Bu Bonnie ablamızı öldürelim. Hemen şöyle Bonnie öldü. Bonnie'yi aldık. Bonnie'yi aldıktan sonra Allah'ım kaç. Evet, Bonnie'yi aldıktan sonra Allah'ım kaç. Böyle bir taktik uyguluyoruz. Taktiğimiz efsane. sekiz bit geliyor. Ben şu an e, sosisli ekmek arası bulamıyorum. beş yük oluyorum. beş yük olmak iyi. Aha, iki tane sosisli ekmek arası. Hemen şöyle canımızı yükseltip sekiz biti alıyoruz. Evet, Allah alamayabiliriz. Alamayabiliriz ama alayız. Neden? Çünkü biz hep sekiz bitleri alayız. Hayır, hayır. Ne yaptım ben? Olamaz. Olsun, ikinci olduk. Hem o kasma şeysinden geldi. on yedi tane. beş yüz yaptık yani. Arkadaşlar, bu videonun altına ne gibi video, ne gibi videolar, ne tarz şeyler çekmemi istiyorsanız belirtin. Ve ben de bunlardan yola çıkarak istediğiniz videoları çekerim. Beğendiğiniz videolara like atın, izleyin. Lütfen. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.